Sakarya'nın zirvesindeki Kerem Ali Dağları'nın tepesinden, kimyasal ve biyolojik kirlenmelerden uzak kaynağıyla lezzetini ve doğallığını kanıtlamış olan Kardelen Su, Sağlık Bakanlığı onaylı polietilen borularla on dört kilometre yol kat ederek fabrikamıza ulaşmakta ve el değmeden şişelenmektedir. Türkiye'deki ilk P C damacana dolum yapma ruhsatı alan tesisimiz bu özelliğiyle Avrupa ve Amerika'da yaygın olarak kullanılan geri dönüşümlü P C damacana sisteminin ülkemize kazandırılmasına öncülük etmiştir. Kalitesini yapılan birçok rapora göre tescillemiş olan ve artık sektördeki diğer markalar içinde bir adım önde olan Kardelen Su, İstanbul Üniversitesi Tıbbi Ekoloji ve Hidroklimatoloji Araştırma Merkezi'nin analiz raporuna göre birinci kalite sular sınıfına girmektedir. Kardelen Su, sekiz nokta otuz P H alkali ve mineral yapısıyla öncelikli tercih sebebidir. iki bin on dokuz yılında yüzde yetmiş üretim kapasitesiyle yaklaşık iki yüz milyon litre üretime ulaşmıştır. Ana hedefimiz ise üretim kapasitesinin tamamına yakınını kullanarak yıllık üretimi iki yüz yetmiş milyon litreye çıkarmaktır. Kardelen Su yalnızca yurt içine değil, yurt dışına da tercih edilmektedir. Yapılan ihracat ağırlıklı olarak İngiltere, Almanya, Filistin ve Güney Amerika'da yoğunlaşmaktadır. Her yudumunda emek, doğallık ve özen bulunan Kardelen Su, aynı kalite standartlarında hizmete devam etmekte ve her geçen yıl başarısının tesadüfi olmadığını daha güçlü bir şekilde ispat etmektedir. Kardelen Su. Kardelen Su bir Bera Holding kuruluşudur.